Bir öğrenci yaz tatilinden çıktıktan sonra eylül ayını nasıl değerlendirmeli sizce?
Yani aslında yaz tatili boyunca çalışıyor olmalıydı belli ölçüde. Yani 5. sınıftan itibaren yazın biz kitap okusun zaten deriz. Sonra yeni yılla ilgili küçük de olsa bazı alıştırma kitapları alsın. Her gün yaklaşık olarak 1 saat belki 2 saat biraz ilgilensin. Yani bunu ben biraz daha fazla iş hayatının içerisinde kahve içmeye benzetiyorum. Yani yaz tatili tamam ama yaz tatili yapmak ve çalışmak, bu durumu ayırırsak birbirinden ayrı iki olgu olarak düşünürsek şu gündeme geliyor artık. Yani ben demek ki kış döneminde çalışacağım, yaz döneminde çok tatil yapacağım. O zaman kış dönemindeki çalışmak çekilmez hale geliyor. Yaz dönemindeki tatil hep beklenir hale geliyor. Öyle değil de hani gerçek hayata uygun olarak sürekli yaz döneminde de olsa gün içerisinde belli miktar çalışmak az da olsa, kış döneminde de olsa belli miktar dinlenmek. Yani böyle baktığımızda o zaman şunun olması lazımmış. Yaz döneminde mutlaka kitap okusun. Yeni yılla ilgili alıştırma kitapları veya konu anlatımları alsın, onların üzerinden geçsin. Şimdi sınıf sınıf değerlendirelim. Örneğin 5. sınıf, 6. sınıf ve 7. sınıfın yaz döneminde olan öğrenciler, bir sonraki yıla geçecek öğrenciler daha fazla kitap okurlar. Daha fazla biraz önce bahsettiğim gibi yeni yılın kaynakları üzerinden özellikle sözel ağırlıklı olarak bakarlar. Matematikte bir sorun var. Tabii matematikte daha fazla bir mentorun anlatması, hocanın anlatması daha geçerli oluyor. Burada artık teknoloji çok ilerlediği için video çözümlerinden, kaynakların video çözümlerinden veya YouTube'un anlatımlarından faydalanabilir diye de düşünüyorum açık söylemek gerekirse. Şimdi bunun ötesinde bunu biraz detaylandıralım. Özellikle 4. 5. 6. sınıftan bir sonraki yıla geçen öğrenciler için biraz önce bahsettiğim gibi yani her gün yaklaşık 1 saat kadar kitap okuması 45 dakika yarım saatte olabilir. Bunun yanında yeni yılla ilgili fen bilgisi, sosyal bilgiler bu gibi derslerde konu çalışmaları hafif hafif yapması, öncül olarak bunları biliyor olması avantaj sağlayacak. Hani çok soru çözmesi değil, konuları biraz bilmesi diyelim biz. Hani burada çok paranoyakla yaklaşmayalım bence. Bunun ötesinde matematikte farklı bir durum var. Tabii ki birisinin anlatması, bir hocanın eşliğinde ilerlemek matematikte çok daha iyi oluyor, böyle söyleyebiliriz. Ama bunda teknoloji ilerlediği için artık YouTube anlatımları veya o konuyla ilgili kaynağın soru çözümlerinden faydalanılabilir. Matematikte de belli ölçüde ilerlenebilir. Çok dikkat etmek gereken nokta burada şu: matematikte öğrenci tam soruları anlamadıysa, çözümlerini anlamadıysa durmalı. Birisinin anlatımına ihtiyaç duyuyor demektir. Ezberlememeli. Ezberledikten sonra geri dönüş çok zor hale gelir diyelim kısaca. Ama 7. sınıfın yazındaydı, 8'e geçiyordu. O zaman bu öğrenci biraz daha sıkı bir şekilde yaz döneminde özellikle ilk 3 konuyu matematikte de, fende de, Türkçe'de de bu ana derslerde tamamlamalı diye düşünüyorum ben. Yıl başınca tekrar üzerinden geçerek kendisini iyi hisseder. İlk deneme sınavlarında daha iyi sonuçlar alır. 9 ve 10'da biraz önce bahsettiğim 4, 5, 6 gibi düşünebiliriz. Yani yaz döneminde yeni yılın hafif konularına çalışmak, eğer bir önceki yılda bir sıkıntı varsa hiç anlamadığı konuların tekrarlarını da yapmak ama günlük birkaç saat çalışma şeklinde değerlendirilebilir. 11. sınıf biraz daha farklı diyebiliriz. Üniversite sınav hazırlığı yılı diye düşünürüz biz 11. sınıfı. 11 ve 12 2 yıla böleriz üniversite sınav hazırlığını. Dolayısıyla burada 11. sınıfın konuları ağır olduğu için hem matematik hem fizik, kimya, biyoloji tarafından. Dolayısıyla yaz döneminde 11'e geçmeden önce bir ön hazırlık mutlaka gerekiyor tabii. İlk 2-3 bölümde bir çalışma yapmak, konu çalışması yapmak. AYT geçmiş oluyor artık. Ama yazın yine de 9 ve 10'un tekrarını da yapmaya başlamalı öğrenci diyelim. Ve yılın içerisinde de aynen biraz önce söylediğim gibi hem TYT hem 11. sınıf tekrarlarıyla ilerlemeli diye düşünüyoruz. 12. sınıf tabii ki üniversite sınav hazırlığı. Dolayısıyla 12'de zaten yazın başından itibaren tam randıman Hem 9-10 tekrarıyla hem 11-12 tekrar çalışmalarıyla bol soru çözümüyle çözümlüklerini öğrenerek ilerliyor olması aşırı önemli öğrencinin diyelim. Kısaca bu gibi bir yaklaşımda bulunabiliriz yaz döneminde sınıf bazlı bakacak olursak. Ama yeni yıla başlangıç nasıl olmalı? Kademeli olmalı. Yani büyük bir yaz tatili var. Yaz tatili bitti. Çalışmalarla günde 2 saat ilgilendi ama artık okula gidecek, arkasından ödevlerini yapacak. Yani günlük 7-8 saatlik bir çalışma temposu başlayacak. Burada biz kademe kademe ilerlemeli diyoruz. Yani 2 saatten 4, 4'ten 6, 6'dan 8'e çıkmalı. Ne olacak? Önümüzdeki bir ayın sonunda 7-8 saat çalışmaya kadar ulaşabilir. Ama o zamana kadar biraz daha hafif çalışmalar yapmalı. Yaz döneminin sonunda öğrenci okula nasıl adapte olabilir? Kısaca şöyle söyleyelim. Zaten okula gitmek durumunda gider ama okuldan sonraki çalışmalarında başlangıçta günde 2 saat, daha sonra günde 3 saat, daha sonra günde 4 saate doğru çevirmeli ama bir ayın sonuna kadar günlük 4 ya da 5 saat çalışmaya erişmeli okuldan sonra diyebiliriz. Bu durumu kademeli olarak ele alalım. Yani başlangıçta 2 saat çalışabilir, yani günlük ödevlerini yapabilir. Daha sonra 3 saat sonraki hafta. Bir sonraki hafta 4 saat, bir sonraki hafta 5 saate kadar ilerleyebilir. Tabii burada hani okuldan gelince her gün 7-8 saat çalışsın olayı olmamalı. Yani sınav yılında genelde gündeme gelen şeyler bunlar. Dolayısıyla çalışacağı üst düzeye kadar kademeli şekilde ilerlemeli diye düşünebiliriz. Yalnız bunun planını öncelikle aileyle beraber yapmak lazım. Yani aileyle konuşarak tamam şimdilik 2 saatten başlıyoruz ama bir ay ya da 1,5 ayın sonunda günlük 4 veya 5 saate ulaşacağız. Sen de bunu biliyor ol şeklinde bir birlikte bir aile konuşmasının faydası olacaktır diyebiliriz kısaca.